Sonuncu adam. Kanamayı durdurayım.
Çok iyi.
Altıma sıçtım ya. Korkudan var ya. Ölüyordum az daha.
Team, negotiations have fallen apart. Move to secure the premises. Suspects are highly volatile.
Hadi devam edelim biz.
Aha.
Öyle gayri ihtiyari canımız sıkılıyor diye başladık ama günün sonunda geldiğimiz nokta bu.
Yani.
Solo olarak oynuyoruz.
E sen de.
Yat yere abla, yat yere, yat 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 yat. Birisi daha var sanki. Kelepçelerken yakalanmak istemiyorum.
Roger that. Trailers incoming. Proceed with caution.
Sen galiba biraz fazla olay çıkardın ha.
Ee, kanamadan öleceğim. Hadi yavrum.
Ölmezsen sevinirim.
Ölmedim.
Güzel.
Oğlum adam sivil diye dokunmadım. Dibimdeki adam suspect çıktı.
Olur öyle şeyler.
Arkasından
This is TOC. Copy that, entry team. Notifying trailers.
Ben burada iki kişi hallettim. Sen kaç kişi hallettin?
Copy that, entry team.
bir tanesi sivil görünümlü.
Tamam öyle yani, ağlamanın lüzumu yok. Olabilir yani. Herkes bağıra bağıra ben suçluyum diye şey yapmak zorunda değil. Allah Allah.
Lan, adam sandım lan.
Değil miymiş?
Değilmiş.
Yat yere yat yat.
Entry team to TOC. One suspect is down and alive. TOC reporting. Roger that. Medical assistance is
İçerideyim ben bu arada.
Ee, dışarıdaki öldürdüğümü...
Ee, siviller bitti bu arada. Bundan sonra gördüğün herkesi öldür.
to entry team. Copy that.
Güzel.
Trailers incoming.
Ben, ben, ben.
Beni, beni değil. Beni değil. <laughs> Bir böyle alıcı gözüyle baktın. Beni değil.
Ee, onu ben sana söyledim be.
TOC to element. Roger, entry team.
Şarjörüm ne durumda? İyi. Başkası daha var. Başkası daha var. Beni bırak. Sen mi sıktın bana? Başkası mı sıktı anlamadım ama içimden geçtiler.
Ee, o ben değildim ama sıkanı gördüm. Bekle halledeceğim.
Gazlayabilirim ileriyi. İçimden geçti mübarek çünkü. Bana kafasını uzatırsa aklını alırım onun.
G G.
Bak bir şarjör ona sözüm var. İt oldu it.
Biraz ziyan ettim bir şarjör mermiyi.
Bir şey olmaz. Kolum bacağım ziyan oldu. Gayet iyiydi.
Köpek zannediyor deminki gibi tek geldim.
Buradan mı devam edelim?
Bunlar
Bu arada ben senin kamerayı da açayım ya.
Bunlar yayının başlığına aldandı da seni peşleyecek de kuzen solo oynuyorsun zannediyor.
Burada bir tünelin devamı var. Abi ben neye takılıyorum Allah aşkına? Geliyorum sana doğru.
Bir şey aldım.
Çok zorlarlarsa şey yapma, geriye doğru çekilebilirsin.
Bir tane de ses alıyorum.
Ben geliyorum arkandan. Geldim.
Öyle değil. Ee, suspect konuşma sesi.
Ne tarafı gözleyeyim? Sağ taraf bende.
Sağ kapıyı açıyorum.
Arkandayım. Güzel. Temiz iş.
Ses alıyorum, ses alıyorum.
Ben seni bloklamamak için biraz gerine doğru çekileyim. Görüşüm yok ama herhangi bir... Geldi. Görüşüm yok tekrardan. İndi. Güzel. Şarjör değiştim. Arkadaki kapıyı kapattım.
Sağımızdaki kapı açık. Soldan hala ses alıyorum. Dikkat et.
Sağımızı tutuyorum. İlerlerken haber ver. Ben de sana doğru geleyim.
Alıyorum şu anda çıtırdan.
Güzel.
Burası boş. Burası boş. Şöyle gideceğiz.
Tamam.
Ama ses aldım. Dikkat et.
Hı hı. <clears throat> Arkamızı da kolluyorum inceden. İzleyicimiz gitti böyle. Üzgünüm şu an. Umarım YouTube'dan izlerler.
Heh.
Yürü aslanım. Bırakma.
Şarjör kontrolü yapacağım ben bir saniye.
Okey. Ön tarafa aldım.
Devam.
Kapı kapalı. Kapı kapalı. Buradaki kapılar kapalı.
Hangisinden başlayalım açmaya? Ha buradan ses. Kuzen ses. Kuzen.
Açıyorum.
Okay. Buradan bir yerden ses. Şu kapının arkası. Aha.
Bakmak dedi. Güzel. İndi o. Bir kişi daha, bir kişi daha.
Kaçıyor, kaçıyor. Bir kişi kaçtı.
Gördüm. Peşine düşüyorum. Sıkıntı yok. Peşine düşüyorum.
İndi. Güzel. Bir problem yok.
Evet. Kim hey diyor? Ne var? Ne var?
Arkanızı tutuyorum.
Aha.
Alıyorum ben ileriyi. Bana bırak.
Görüşüm yok ama.
Hı hı. Güzel. Geri çekil istersen.
İndi.
Kapılar var. Kapalı.
Şundan açmaya başlayayım mı?
Olur. Abi feci bir labirent burası ya.
Çok feci bir labirent hem de.
Yani algılaması çok zor yani buranın. Neresinde ne varı.
Katakomb gibi bir yer yani kuzen.
Aynen.
Buradan geçmişiz.
Şurada bir kapı daha var. Açıyorum. Burayı da halletmişiz. Solunda birini daha halletmişiz.
Hatırlıyorum burayı. Buradan geçtik.
<clears throat>
Sen peşimizden kapıları kapata kapata geldiğin için e, yeni bir yermiş gibi şey yaptım.
Oraya buradan geçiliyor muhtemelen. Buradan geçtik diye hatırlıyorum. Şu kapıyı açmadık sadece. Açtım. Tamam. Buranın başka kapısını da açmışız.
Aha! Şurada.
Destek geldim.
Yanlış mı gördüm? Yanlış görmüşüm. Göz yanılması.
Okey. Geri çekilebiliriz istiyorsan bir. Burada çünkü yok, hayır.
Taktiksel mi?
Girmediğimiz bir yer olma ihtimalini düşündüğüm bir yer var. Şuraya girmişiz. Ama şu gerideki kapıya gitmemişiz. Aynen.
Hemen geliyorum sana.
Amına koyayım.
Sonuncu adam. Kanamayı durdurayım.
Çok iyi.
Altıma sıçtım ya. Korkudan var ya. Ölüyordum az daha. Lavuk o pis bıyıklarını ben sana sonra kayıttan görürsün.
<laughs>
Pis bıyıklarıyla bir çıktı kapının içinden, aklımı kaybettim ya. Ne yapacağımı ka- şaşırdım. Bir de tüfeği havaya doğru kaldırıyor ya eleman bir şeyle bloklandığında.
Ee, neyse ki gerideydim ve bloklanmadan tabancayla halledebildim.
Of. Puanla muanla bakmadan bitirelim mi şunu?
Evet. Ee, olur ama top- toplamayalım da neyse toplamayalım o zaman.
<clears throat> Toplayalım istiyorsan da çok karman çorman harita, o yüzden şey yapmadım.
O sürer.
Bayağı sürer.
Sürer.
O zaman oylamayı verdik. Elimize kolumuza sağlık. YouTube'a da bir sonraki bölümde görüşürüz.